Bugün sizlerle oldukça ekonomik bir köfte olan Kıbrıs köftesi tarifi paylaşıyoruz. Yani patatesli köfte. Kanalımızdaki tüm bu güzel tariflerin hiçbirini kaçırmamak için abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. İşe önce soğanı hazırlayarak başlayalım. Bir orta boy soğanı mutfak robotunda parçalıyoruz. Rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Bir adet de sarımsak kullanacağız. Onu da soğanla birlikte parçalıyoruz. Soğan parçaları olabildiğince küçük olursa iyi olur. Ben hemen hemen tüm köfte tariflerimde soğanı kavurarak kullanmayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Küçük bir tavaya zeytinyağı ekliyor ve yağ ısındıktan sonra soğan ve sarımsağı ekleyip kavuruyoruz. Diğer tarafta da patatesleri hazırlayalım. Kabuklarını soyduğumuz patatesleri rendeleyeceğiz. 2 orta boy patates yeterli oluyor. Rendelerken rendenin kesinlikle ince olan tarafını kullanın. Püre gibi olsun istiyoruz. Diğer türlü patatesler görüntüyü bozuyor. Rendeleme işlemi bitti. Oldukça sulanmış gördüğünüz gibi. Bir süzgeç yardımıyla suyunu güzelce süzüyoruz. Kaşıkla bastırıp suyunun çıkmasını sağlıyoruz. Ön hazırlıklar tamam. Köfte harcını hazırlayabiliriz. Patatesi derin bir kaseye aktarıyoruz. Üzerine de diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Kavurduğumuz soğan ve sarımsak, kıyma, bir yumurta, galeta unu veya bayat ekmek, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, karbonat, sirke ve son olarak da maydanoz. Hepsini güzelce yoğuruyoruz. Tüm köfte harçlarında olduğu gibi bunu da biraz dinlendirmekte fayda var. Harcımız yeteri kadar dinlendi. Artık porsiyonlayıp şekil verebiliriz. Ben eşit büyüklükte olmaları için terazi kullanıyorum. Siz göz kararı da yapabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlayıp köfte şekli veriyoruz. Harç bitene kadar hepsini aynı şekilde şekillendiriyoruz.
Bu ölçüden ortalama 20 adet köfte çıkıyor. Sıra pişirmede. Geniş bir tavaya yağ aktarıyoruz. Yağ kızdıktan sonra köfteleri dikkatlice koyup arkalı önlü kızartıyoruz. Köfteyi yağa koyduğunuzda bu şekilde kabarcıklar oluşmuyorsa yağ yeteri kadar ısınmamış demektir. Bu durumda köfte çok yağ çekecektir. Diğer köfteleri yağ iyice kızmadan koymayın. Köftelerin bir tarafı pişince hızlıca çevirip her yerin eşit şekilde kızarmasını sağlıyoruz. Kızaran köfteleri havlu peçeteye alıyoruz ki yağını çeksin. İşte çok az miktarda et ile hazırlayabileceğiniz yumuşacık ve çok lezzetli köfteler. Yanında biraz patates kızartması ile tam çocuklara göre bir menü. Üstelik çok da ekonomik. Bu ve bunun gibi denenmiş tariflerin hiçbirini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Afiyet olsun.